FMF bağırsak ateşi hastalığı olarak biliniyor. Bağırsakta sancıyla kendini gösteren bir şey var. Bu hastalıkla ilgili çok önemli bir şey söylemek istiyorum. Hastaların çoğu FMF hastalığının bir romatizmal hastalık olduğunu bilmiyor. Bu bağırsak ateşi olarak bilinen ve sancıyla kendini gösteren bu rahatsızlık aslında bir romatizmal bir hastalıktır. Vücuttaki enflamasyonun, iltihabın kemikte değil, kıkırdakta değil, damarlarda değil, kanda değil, bağırsak zarını tutmasıyla kendini gösteren bir rahatsızlık. Burada hayvansal gıdalardan uzak durmak, vücudun fizyolojik mizacını, fizyolojik mizaç ile ruhsal denilen mental mizaç farklıdır. Fizyolojik mizaçta kalacak olursak, vücut rutubetli, nemli ise iltihaba yatkınlığı daha yüksek. O zaman FMF hastalıklarında yapılması gereken şey ne? Vücudun rutubetini, nemini azaltarak vücuttaki kuruluğu arttırmak. Yani iltihabı, ödemi gidermek. Yakın bir tarihte küçük bir yavrumuz için ayak bileği şişmiş. Ayak bileğinin önce ödemini azaltmak ve iltihabını gidermekle ilgili bir plan önerdim. Bazı bitkisel tavsiyeler önerdim ve ödem çok hızlı bir şekilde vücuttaki bütün iltihaplar geçti, ödem geçti. Hatta vücuttaki diğer parametreler de düzeldi. Ama tutukluk ilk planda geçmedi. Çünkü tutukluğun iyileştirilmesi bağ dokusunda kıkırdakların o yağlanmasını destekleyecek vitaminler üzerinden, D vitamini üzerinden, kalsiyum emilimi üzerinden iyileştirilmesi gereken bir plandır. Eklemler üzerinden yapılması ve enflamasyonun önce iltihabın giderilmesi meselesi biraz daha farklı bir mekanizma, farklı bir mizacın iyileştirilmesiyle ancak mümkün olabiliyor. Tabii bu romatoid artritte böyle. FMF'te bağırsak zarındaki bağırsağın rutubeti, nemi, ödemi ve iltihabı yüksek oluyor. Burada mizacın iyileştirilmesi, beslenmenin iyileştirilmesi çok çok değerlidir. Bunların en tepesinde hayvansal gıdaların azaltılması var. Zencefili fazla tüketmek, Anadolu'da bulunan yer elmasını fazla tüketmek, toprak altı yumruları tüketmek, soğan hariç, soğanın mizacı çok rutubetlidir. Hepsini tüketmek iyidir. Yani havuç tüketmek iyidir, sarımsak tüketmek iyidir. Zencefil çok çok iyidir, yer elması çok iyidir, kurkumin iyidir. Bunlar hepsi enflamasyonu, iltihabı azaltan önerilerdir. Isırgan otu çok çok iyidir. Isırgan otunu da FMF hastalığında tavsiye ederim. Sancıları ve kasılmaları gidermek için çoban çantası bitkisi çok çok değerlidir. Peki çoban çantası bitkisi halk arasında ve geleneksel tıp kitaplarında kadınlarda adet sancısını gideren, yani vücuttaki düz kaslardaki kasılmayı engelleyen bitki olarak biliniyor. Çoban çantasını FMF için kullanmak ciddi anlamda sancınızın kesilmesine ve diğer önerilerle bağırsak iltihabının azalmasına sebep olabilirsiniz. Romatizmal bir hastalıktır ve bundan kurtulabilmek Allah'ın izniyle mümkündür.